Ama çok çok iyi. Gözler, ya Gülçin Hanım, gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz gözlerimde?
E, orada o e, sevinci görüyorum ama rakamları duymayı isterim.
Ya, ya, ve ekonomi rakam işi.
Şimdi ekonomi rakam işi.
Ekonomi temenni işi. Ekonomi güven işi. Ekonomi istikrar işi. Ekonomi beklenti işi. Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
Her geçen gün daha da kötüye gidiyoruz. Ekranlara Maliye ve Hazine Bakanı diye bir bakan çıkartıyorlar. Adeta güldür güldür şova döndük. Kendisiyle bile dalga geçen, ne söylediğinden habersiz bir Maliye Bakanı ile karşı karşıyayız. Dolar niye düştü diye sorulduğunda ben de anlamadım diyor. Kıpır kıpır her yanım oynuyordu diyor. Yanımdakilere sordum, ne oldu lan? Bu niye düştü dedim. Hiç kimse bir şey bilmiyordu diyor. Öyle bir Maliye ve Hazine Bakanımız var ki ekonomiyi bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor. Dolayısıyla Türkiye maalesef bunlara teslim edildi.